Hepinize merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün ben Paris. Ben kendi sahamda oynuyorum, değil mi?
Evet.
Paris'im ben. Bu da Galatasaray.
Geç lan orası senin kadar.
Ama hemen çok daha var kanka. Hemen de dur lan, santra yapılmadı. Dur. Başla. Tamam hadi at. Gol değil. Direkt. Direğe, değil mi? Ama çok da ama tamam kanka. Hep dalıyorsun. Bak böyle yapıyor. Sonra Beşiktaş gole girer ama. Dışarı vurdu zaten. Dışarı vurdu. Hop böyle bir şey yok ya. Bunu oynuyor zaten. Şimdi kim lan bunun kalecisi? Kim bu? Ha, Donnarumma. Donnarumma. Dur lan. Donnarumma Mbappe.
Gol! Öyle bir şey yok.
Var ha. Var. Şu orta sahadan başlıyoruz.
Tamam hadi.
Ama hemen ben orta sahada alınmıyor. Bir pas verelim. Şimdi. Hop hop direkten çıktı, var korner. Ama kaleciden çıktı, kaleci.
Benden çıkmadı.
Güzel tuttun değil mi? Gol.
Evet.
1-1. 1-1 yakaladık.
Icardi!
Hop korner ama orası da korner sayılsın. Tamam mı? Korner ver. Sen orada korner kullanıyordun. Sen orada korner kullanıyordun.
Arkadaşlar size bir twerk çekerim, görürsünüz.
Dur. Dur lan. Kimdi lan bizim şeyimiz? Marquinhos olsun. Marquinhos. Hop! Vay!
Hiçbir şey yok.
Ay hakem şimdi Daniel Alves. Bir daha.
Ama şimdi söyle.
Ha hadi hakem penaltı noktasını gösterdi.
Dur ben yapıyorum.
Ama Daniel Alves bak dur.
Ben varım. Hiçbir şey yok.
Hadi bir dakika dur. Bir dakika, Daniel Alves PSG'yi koruyor bu arada.
Geç. Tamam.
Daniel Alves sen.
Ama hiçbir şey yok.
Hop hakem sen. Beni koruyorsun diye bir şey yapma. Dışarı vurdu. Var öyle dışarı vurdun. Kornerden çıktı, ver bana. Gol değil. Zaten kornere gitti. Korner yaptım tabii. Donnarumma. Mbappe gol.
Ver.
2-2 değil mi?
Evet. 3-2.
Dışarı ama ya.
Gol ya 3-2.
Ama benden çıktı ben.
Ya 3-2 ya.
3-3.
Yok.
Evet.
Ağlama.
3-3.
Her zaman seni yendiğim için ağlıyorsun.
3-3. Ya hep sen yeniyorsun, biraz da ben yeneyim. Nereye attın? Gide gide o korner atıyor.
Hep kim yeniyor?
Sen. 3-2. Alsın. O korner. Orası da korner sayılsın. Her yer korner sayılsın. Ne yapıyor? Altay mısın şey misin?
Hadi hadi. Hadi.
Ne? Gol.
Hayır.
Ama senden çıktı.
Ya buraya geldi, hayır.
Ver o zaman bir daha.
Geç lan. Hayır.
Geçmiyor. Sana ne?
<laughs> Dışarı. Oraya. Ver o zaman, dışarıdan çıktı için ver bana.
4-3.
3-3.
Hayır, az önce zaten 4-3'tü.
4-4.
5-4.
Ama ben topu göremiyorum ki sen attığın yere. Ne yapıyorsun? Allah Allah. Hop hop, öyle bir şey yok kornerde. Bakayım sarı kart. Hop vurma hakeme. Bir daha vurursan kırmızı kartı çıkaracağım. Marquinhos.
Gol!
5-4.
Senden çıktı. Korner.
Lan benim ayağım sakat dur. Ayağım sakat dur.
Ya hadi geç korner.
Ya dur ya dur, ayağım sakat bir
Çık lan korner.
hakem dur. Mertens'e sarı kart.
Ya hocam korner.
Bak burada Mertens ne yapmış? Bir ver bak, bir ver topu. Bak sen hani ben böyle vurmuş ya, Mertens de böyle buraya vurmuş.
Tamam. Ama korner.
O zaman ama orada yapma ya. Senin kalenden çıktı. Kaleci vuruşuyla başlayacak.
Tamam o zaman dur. Kale vuruşu.
Oğlum kale vuruşu oradan değil ki. Kaleci vuruşu bir de kornerden değil. Gol değil. Kendi kalesine gol atacaktın değil mi az kalsın? Dışarı dışarı. Kaç kaç?
9-5.
9-5 değil ya. Sallama.
9-8.
Sallama, 9-8 dedi. En son sen 6'ydın.
Sen 5.
Evet. 6-5.
Ah kırmızı.
Ama sen de önüme geçiyorsun. Önüme geçmezsen şimdi gidecek, ben ne kadar gol atacağım. Hakem hiçbir şey yok diyor.
Hakem. Git vara bak bak. Yemin ederim penaltı.
Hiçbir şey.
Ya öyle bir şey mi var?
Bak şu PSG'yi koruyor. Bak PSG'yi koruyor.
Hayır öyle bir şey yok. Normal hakem hadi.
Hayır ya Daniel Alves.
Ya hadi geç.
Hayır.
Ya illa PSG mi koruyacak? Geç.
Kırmızı kart.
Ya git bak oynamıyor yoksa.
Bir tane daha sarı kart. Sonra Mbappe'nin sarı kart ikinizde. İkinizde de sarı kart.
Penaltı.
Penaltı değil ya. Free kick, sarı kart görünce free kick oluyor. Ne penaltısı kanka? Sarı karttan bile penaltı 5 olur. <laughs> Nereye gitti? Nereye gitti daha? 6-5 işte. Gol atmadın ki zaten. Nereye gitti oraya? Kaleci. Gol. Nasıl gol attım ama?
Hayır. Penaltı.
Ama yerinde gol değil mi?
Oo! Okan faul! Faul!
Faul.
Kırmızı kart çık.
Ya öyle bir şey yok.
Var. Var Galatasaray 10 kişi.
Ama sana bir şey diyeceğim. Öyle bir şey yok.
Var. Bak şu an Donnarumma sakat.
Niye biliyor musun? Niye biliyor musun? Bak bir. İnsana sadece müdahale edersen böyle dirsekle.
Ama yine de müdahale ediyorsun orada.
Hayır ama. Topla müdahale edince bir şey olmuyor.
Yani kırmızı ama bak yüzü sakat ya.
Ya hayır.
Yüzü sakat.
Top geldi ama ben yapmadım.
Yüzü sakat.
Bak top geldi ama ben.
Adamın yüzü sakat dur lan.
Ama kırmızı kart yok.
Sarı kart var.
Hayır.
Torreira nerede? Torreira yeşil kart. Dur, yeşil kart ne demek yani? Sarı kart.
Hayır.
Baksana Okan Buruk ona saldırmaya gelmiş hakeme.
Ben şimdi Okan Buruk.
Ama çok saldırma. Sonra bak sonra Mbappe. Lan dur Mbappe. Geç yerine. Geç yerine. Benim hakem Allah yapma. Şimdi Okan Buruk sarı kart. Okan Buruk. Sarı kart. Tamam şimdi maç başlıyor tekrar. Top nerede? Top nerede?
Bilmiyorum ki.
Topu gitti. Top gitti. En son yüzüme attın sen benim bunu. Sarı kart gördüm benim sonra ya. Onda oynanmaz. Onda bir de top görünmez. Onda basketbol topu nerede? Basketbol. Aldım benden de.
Hayır benden.
En son yüzü. Lan bu hemen burada da var.
Ben aldım.
O da onu bırak, bunu al. Bunu bırak o zaman bunu al bak.
Ver
Ulan bunu bırak bunu al.
Ver bir dakika.
Ver bunu. İkisini oynanmaz top. Birisini.
Tamam bununla oynayacağız.
Tamam. O zaman yüzüme attın en son.
Bu yedek top.
En son bayağı yüzüme attın çünkü sen benim. Ver bunu. Vallahi nereye attın? Ver benden.
Dur dur.
Benden ver.
Bir tane hareket deneyeceğim.
Ama gol sayılmayacak. Tamam mı?
Tamam ama dur.
Donnarumma. Çık lan. Zaten yüzüm sakat. Bir de sen uğraşmıyor. Hakem sana vurmaya başladı. Hadi lan. Donnarumma. Mbappe. Aa! Şimdi sen şeysin. Sen zarsın tamam mı? Daha şey yapmış faul. Ne yapıyorsun lan? Sarı kart. Galatasaray'dan bütün herkes bir sarı kart. Gol değil. Buradan almak var tamam mı şurada? Zaten orası kalın işimiz. Gol değil. Korner belki. Gol.
Aa.
Ama oraya gitti.
Değil gol.
E sen de o zaman şu bak şuradan şuraya gel O da gol değil o zaman 6-5.
At hadi at.
Oğlum kaleci vuruşu korner, orası da korner.
Hayır.
Ver ya. Kornere çıktı zaten.
Muslera.
Ver o zaman korner. Oğlum, senden çıktı, gerizekalı mısın? Senden çıktı. Senden çıktı.
Ya senden çıktı.
Hayır ya.
Şöyle bir gol atayım da sana.
Hayır. Gol değil zaten.
At.
Donnarumma Mbappe. Üstten dışarı mı?
Ha?
Öyle gol mü olur? Kornere attı zaten topu. Gol değil.
Gol.
Gol değil oraya geldi.
Gol.
6-5. Mbappe geliyor. Uf! Kaleci Donnarumma geldi. Son anda Donnarumma. O kaleye gol atarsa gelme lan. Bak sahaya oyuncular şu çizgide durabilir alamaz. Ceza sahası içine geçmek yasak. Hele hele bir ceza sahası içine girip bakın penaltı olmuyor mu gör.
Hadi ya.
Bak şuraya gel bakayım ne olacak.
Hadi hadi.
Donnarumma Mbappe. Gol değil. Oğlum nereye geldi top? Uy, gol değil la. Tam tuttum. Donnarumma Mbappe. Korner. Nereden çıktı lan?
Hayır. Yok.
Ama şurası korner sayısın tamam mı? Kafa vuruşu dışarı ver. Donnarumma Mbappe gol.
Hayır.
Ama oraya gol sayılsın.
Ya burası.
Ama ondan sonra kaleye gidiyor. Gol öyle.
Aa.
Direkten kaleye gol.
Buradan buraya.
Ama senden de gol değil.
Gol.
Hayır, hayır gol değil.
Buradan başla.
Şu gol değil.
Gol.
Çünkü sen benden orada gol sayılır. O da gol.
Gol var.
O da gol o zaman.
Gol. Gol.
O da gol. Benim attığım da gol. Evet. Oynamıyorum ama al kendin oyna.
Ama bak şimdi.
Ama gol attım ya. Sen de o zaman burası da gol sayılmıyor.
Ya bak şimdi.
Offside işte.
Senin benimki buraya geldi. Yani burası gol. De buradan, buradan, buradan burası.
Ama seninki de gol değil.
Benimki buradan burası. Sen buraya atıyorsun topu. Bu gol mü? Değil.
Ama seninki de gol değil.
Yok öyle bir şey yok.
Hakem gol değil diyor. Ve gol iptal.
Seninki değil.
Seninki de değil.
Yok benimki gol.
Ha, seninki de değil. Hakem vermedi ki golü sana. Hakem sana golü vermedi.
Sana da verdi.
Tamam. Bak. Donnarumma. Kapat. Ne dışarı dışarı. Gol değil dışarıdan. Donnarumma Mbappe.
Çok pis ayağıma bastı, dur. Dur, çok pis ayağıma bastı. Dur ya şu burada yanlışlıkla dur.
Dur şurada. Dur ver o zaman. Şey, ha, hakem bakmaya gidiyor. Adam hakem oradan bak.
Sen hakemsin. Penaltı ver.
Hiçbir şey yok.
Hayır.
Free kick, free kick.
Ah. Ver.
Al git al.
Versene.
Sen ver bunu.
Ayağım sakat ya.
Donnarumma. Al Donnarumma.
<laughs>
Donnarumma gol!
Ya bak.
Topun yanında. Kerem. Hadi lan Kerem. Lan hadi. Faul.
Ya sen bir Müslüman.
Hadi kullan. Hakem sana sarı kart verdi Kerem'e. Kullan dedi.
Oliveira'yım ben.
Oliveira. Şart.
Korner ver.
Hayır orası korner sayılmazsın. Burası korner.
Korner lan.
Ama oradan kullanma.
Korner lan.
Hayır oradan kullanma ya. Buraya çıktı. Git oradan kullan.
Dur şurada.
Ama bak buradan kaleye gol atmak yok ha. O birazdan dışarı. Şart. Kornere gitti. Gol. Kendi kalesine gol. Ve maç bitti. Hakem maçı bitiriyor. Kaç kaç? En son sen 7'ydin. Değil mi?
Hayır, ben 9'dum.
Hayır 9 değildi 8'di.
Evet sen?
Ben bir tane gol attım. 7 tane mi? 6, 8 mi?
7.
Hayır ya kanka.
Ama sen zaten Galatasaraylısın. Galatasaray'a yenmesini istersin.
Evet.
O yüzden ben
Ama ikimiz de yendik. İkimiz de Galatasaray değil mi?